Burası çit alanı. Ben de anlamadım ne dediğimi. <laughs> Bir şeyler dedim ama.
Seyretmek başka, burayı yaşamak başka.
Merhaba sevgili seyirciler. Efendim, bulunduğumuz yer zeytiniyle meşhurdur. Siyah zeytiniyle. Bir yere zeytin almaya gittiğinizde derler ki Gemlik zeytini var. Evet, bugün Gemlik'teyiz. Gemlik şimdi kocaman bir şehir olmuş ama zeytin ağaçları hala korunuyor ve zeytini hala meşhur. Sevgili seyirciler, buralar keçilerin cenneti. Çünkü en lezzetli peynirleri yapıyorlar. Nizam ve intizam içerisinde keçiler geliyordu. Yollarını bir kestik, bütün dengeleri bozuldu. Cemil Bey'in de dengesi bozuldu. Cemil Bey ne yaptı yaptı, uçurumun tepesinde <laughs> keçileri durdurdu.
<laughs> Durdurabildik azar zor.
Kaç keçin var?
200'e yakın.
Cemil Bey, arkana dön bak, senin konuşmanı nasıl dinliyor keçiler.
Dinlemez olurlar mı?
<laughs> Bak bak bak.
Karnı bugün doymuş onların. Hava da sıcak.
Oo, gel.
Dinlerler ama şimdi bunların karnı tok olmamış olsa sağa sola saldırırlar.
Kim sağacak?
Şimdi sağım yok da. Hayvanlar daha yavru yapmadı daha bir ay sonra.
Sağ yok mu? Sevgili seyirciler, biraz zayıf düştüğü için bu yokuşu yürüyememiş Halil Bey'in keçisi. Bak ta aşağıdan beri taşıyor. Bu daha küçük mü? Bu ne kadar?
Baharda doğdu bu işte ufak.
Ah ah, yazık ayaklarım.
Hoş geldiniz.
Diyor ki ya beni niye bu kadar yoruyorsunuz diyor. <laughs> Nasılsın?
Nasılsınız? İyi sormalı.
Sağ ol. Sen o aşağıdan beri taşıyor musun?
Ocakların orayı karın içine batmış.
Toparlar mı kendini?
Toparlar.
Tabii hayvancılıkla uğraşan kişiler çok yoruluyorlar ama sağlıklarını görüyorsunuz maşallah. Halil Bey'in yanakları kırmızı kırmızı böyle. Oo! Bu karın altında güneşli de hava. Sevgili seyirciler, Şahinyurdu köyüne geldik. Kelle peyniri, yani keçi peyniri çok meşhur. Bu köy o meşhur peynirleri yapıyor. Peynirler de bunlar. Gülseven.
Evet.
Şimdi niye 3 tane derseniz, efendim hepsini satmışlar. <laughs> İşte böyle idare ediyoruz.
Satıyoruz. Evet.
Keçin var mı?
Var.
Kaç tane?
200 tane falan kayınpederim.
Bakıyor. Ben de peynirini yapıyorum.
En fazla keçi sizde mi yoksa?
Yok, herkes de var.
Kış olduğu için onlar muhtarlıkta böyle bize bir animasyon odası ayarlamışlar. El sanatları var. Yemekleri hazırlamışlar. Ondan sonra güzel güzel giyinmişler. Çok güzel kızları var bu köyün. Merhaba kızlar. O kızlar da <laughs> hem çalacaklar hem söyleyecekler. Ve de burada tekne hazırlanmış. Burada ne yapacaksınız?
Kuskus yapacağız.
Kuskus yapacaksınız. Yani hünerlerini bu odada gösterecekler. Hadi bakalım başlayalım. Şimdi efendim yemeklerle başlayalım. Önce onların biraz geçmişlerini tanıyalım.
Evet.
Çünkü burası bir pomak köyü, değil mi?
Pomak, Selanik.
Nereden gelmiş atalar? Şimdi aranızda konuşuyorsunuz.
Konuşuyoruz.
Nece konuşuyorsunuz?
Pomakçı.
Herkes bilir mi?
Herkes bilir.
Şimdi bunların bir kısmı eski yemekler değil mi?
Eski mi?
Hangileri mesela?
İşte bu loznik der.
Pide asma yaprağıyla pişiyor herhalde.
He, asma. He, asma yaprağıyla. Evet.
Bu
O gene lokum, cevizli lokum. Kendi cevizleri.
lokum. Bu kabak böreği.
Tikvenik diyoruz işte biz. Evet.
O
Bu da zelnik diyoruz. Ispanak var içinde, lahana.
ıspanaklı. O
Bu pirinçli börek. Bu da kaçamak.
kaçamak.
Evet.
Şimdi bir de tatlılar var. Onlar herhalde bu genç kızlar yaptı değil mi?
Evet. Evet, kızlarımız yapmış bunu.
Onlar modernize ettiler yani.
Öyle. Doğum yapılınca bütün köyümüz bundan taşır o şey doğum yapan kadına.
Şimdi efendim tabii zeytinleri de çok meşhur. Onun için de meşhur olan şeyler çok az. Çünkü hep satıyorlar. Şimdi efendim tabii zeytini meşhur. Aynı zamanda zeytinyağları da meşhur. Satıyor musun zeytinyağı da?
Evet, satıyoruz onu da.
Böyle.